Gir.
Günaydınlar müfettiş.
Günümüz hiç de aydın değil Peacock.
Ne oldu ki müfettiş?
Biri altın kalbi çalmış.
Nasıl yani, aşık mı oldunuz? <laughs>
Saçma ama Peacock. Altın kalp Bayan Green'in hazinesinin en önemli parçası.
Ha, şu altın kalp mi?
Ha, şu altın kalp.
Zavallı kadıncağız mahvolmuştur.
Ne mahvolacak? Sigortadan parasını almış. Zaten onu bulmamızı sigorta şirketi istedi.
Onu bulacağımızdan hiç şüphem yok.
Bu sefer o kadar kolay değil. Hırsız tam bir profesyonel.
Araştırmaya nereden başlayacağız müfettiş?
Tabii ki her zamanki yerden. Olay yerinden. Düş yola. Ne yapıyorsun?
Düş dediniz efendim.
Şaka kaldıracak durumda değilim. Gidelim.
Hanımefendi, rahatsız ediyorum. Ziyaretçileriniz var.
Kimmiş?
Bir özel dedektif ve yardımcısı.
Onları içeriye al.
Tabii efendim. Gelebilirsiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba Bayan Green. Ben özel dedektif Scarlett ve bu da yardımcım Peacock. Ve bu da yardımcım... Peacock, dur artık bir yerde.
Tabii efendim, affedersiniz.
Çok memnun oldum. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Asıl biz size yardımcı olmaya geldik. Altın kalbin yerini bulmaya geldik.
Ama polis ve sigorta şirketleri hiçbir iz bulamadı. Bu dava kapandı sanıyordum.
Siz daha müfettişi tanımıyorsunuz. Her şey daha yeni başlıyor.
Aman ne güzel.
Bize altın kalbin çalındığı yeri gösterebilir misiniz?
İşte bunun içindeydi.
Böyle güvenli bir yerden nasıl çalınmış?
Altın kalbin orada olduğunu başka kim biliyordu?
Benim dışında sadece Pasparto biliyordu.
İlginç. Çalındığını ne zaman fark ettiniz?
Pazartesi sabah 10.30'da.
Peki onu en son ne zaman görmüştünüz?
Cuma akşam 10.30'da.
Hafta sonu evinize kimse geldi mi?
Cumartesi akşam iki arkadaşım yemeğe geldiler. Lucy ve Olivia. Daha sonra da yatıya kaldılar. Pazar sabahı kahvaltı yaptıktan sonra gittiler.
Bize onların ev adreslerini verebilir misiniz acaba?
Onlar buraya gelse olmaz mıydı?
Peacock!
Affedersiniz efendim.
Profesör Plum'u unuttunuz efendim.
Sen kendi işine bak Pasparto. Plan mutfağın yanından bile geçmedi. Çalışma odasında küçük bir toplantı yaptık, o kadar.
Bize eksiksiz bilgi vermezseniz size yardımcı olamayız Bayan Green.
Yardımcı olamadığımız yetmiyormuş gibi sizden de şüphelenmeye başlarız.
Tamam, daha dikkatli olurum. Ama Plum'u tanısanız onun böyle bir hırsızlıkla alakası olmayacağını anlardınız.
Toplantınız ne konudaydı?
Plum insan vücudundaki organları değerli taşlarla değiştirerek ölümsüzlük iksirini bulmuş Değerli bir bilim insanıdır.
İlginç. İnsan vücudundaki organları değerli taşlarla değiştirerek ölümsüzlük iksirini bulmak da nedir yahu?
Profesör Plum'un araştırmalarını duymuştum ama bu seviyeye geldiğinden haberim yoktu.
Bence Bayan Green altın kalbi kendi çaldı ve kendisine kalp nakli yapması için onu Profesör Plum'a verdi. Bayan Green çok zengindi ve istediği her şeyi alabiliyordu. Ölümsüzlük dışında.
Vücuduma uyum sağlayacağından eminsin değil mi Plum?
Merak etmeyin Bayan Green. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra 5 gün içinde kalbinizi takarız.
Bir dakika. 5 gün içindeyse bugün olmalı.
Lafın gelişi söyledim. 10 günde olabilir.
Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra 10 gün içinde kalbinizi takarız.
Hadi kimseler görmeden git artık buradan.
Merak etmeyin, kalbiniz emin ellerde.
Plum da senin kadar sakarmış. Tamam, senden daha sakarmış. Öyleyse Plum'dan başlayalım.
İyi fikir.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Altın kalp konusunda bir bilginiz var mıydı Profesör Plum?
Evet ama ben hiçbir şey yapmadım.
Ne dedik ki?
Cumartesi günü Bayan Green'le toplantı yapmışsınız. Toplantınızın konusunu öğrenebilir miyim?
Bayan Green hep mavi gözlerin olmasını istemiştir. Değiştirmem için bana bunları verdi. Misketleri gözleriyle değiştirmemi istiyordu.
Misketleri gözlerimle değiştirmeni istiyorum.
Emin misiniz efendim?
Eminim efendim. Ne oldu, beğenemedin mi?
Kadının gözü dönmüş.
Hem de kelimenin tam anlamıyla.
Kime dedin sen onu?
Kimseye kendi kendime konuştum.
Her neyse, ne zaman takarsın?
Ne cevap verdiniz?
Hazırlıklar biter bitmez dedim. Hazırlıklar biter bitmez.
Elini çabuk tut Plum. Bekletilmekten hiç hoşlanmam.
Biliyorum efendim.
Peki hazırlıklar ne zaman biter?
10 gün içinde.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz profesör.
Rica ederim.
Bir bardak su alabilir miyim?
Tabii.
Aha, yanılmamışım. Yanılmışım. Kim çantasında peluş kalp taşır ki? Evet de o gün mutfağa girdim. Bu ne biçim soru?
Anladım. Peki hiçbir kavanoz açtınız mı?
Ne? İlginç.
Nasıl yardımcı olabilirim hanımefendi?
Bir bardak su alabilir miyim?
Tabii efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Pasparto?
Efendim.
O kavanozun tezgahta ne işi var?
Akşama pilav istemiştiniz. Pirinç kavanozu o efendim.
Öyle mi? Ben de şey kavanozu sanmıştım.
Ne kavanozu?
Boş ver, önemli değil.
Teşekkürler Paspartucuğum.
Rica ederim efendim.
Anlayacağınız o gün konu kavanozdu. Şimdi de siz soruyorsunuz. Ne kavanozu bu böyle?
Bu temiz. Gidebiliriz.
Bugün elinde kavanoz olan birini gördünüz mü Bayan Olivia? Kavanoz mu? Durun bir dakika, sanırım gördüm. Ne yapıyorsun Lucy?
Ben susamıştım da su içmeye geldim.
Peki o elindeki ne?
Bu bir kavanoz.
Oldukça heyecanlıydı ve sesi titriyordu. Oldukça heyecanlısın ve sesin titriyor.
Yok canım, niye heyecanlı olayım? Tezgahın üstünde duruyordu. Öylesine elime aldım.
Nasıl yardımcı olabilirim efendim?
Bir bardak su alabilir miyim?
Tabii efendim. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Pasparto, o kavanozun tezgahın üstünde ne işi var?
Efendim efendim. Akşama pilav istemiştiniz. O pirinç kavanozu efendim.
İlginç.
Gittikçe de ilginçleşiyor ama en azından hikayenin sonu tutuyor. Ne demek istediğinizi anlamadım. Yakında her şeyi anlayacağız Bayan Olivia, merak etmeyin. Umarım öyle olur. Şüpheli bir duruma düşmek çok rahatsız edici.
Müfettiş mutlaka çözer. Çözemediği bir bölüm görmedim.
Bölüm derken?
Bu bir dizi ya, o bakımdan.
Dizinin içinde o dizinin bir dizi olduğunu söyleyen bir dizi karakteri daha önce hiç görmemiştim. Peacock oldukça enteresan bir dizi karakteridir efendim. Belli. Müsaadenizi isteyelim efendim. Müsaade sizin.
Sizce hangisi yalan söylüyorsun müfettiş?
O ne demek Peacock? Bu diziyi biz yazmıyoruz ki, oynuyoruz. Hangisi yalan söylüyor demelisin.
Ondan işte oyunculuğa pek alışık değilim de. Bende yazar ruhu var.
Ruhunu yerim Peacock.
Emredersiniz efendim.
Plum'un saçma misketlerine inandığımızı varsayarsak.
Siz inanmadınız mı? Bana çok inandırıcı gelmişti.
Lucy yalan söylüyorsa iki nedenden olabilir.
Ya hırsız odur ya da...
Onu hırsız sanmamızdan korkuyordur.
Peki Olivia yalan söylüyorsa?
O zaman Lucy'yi suçlamak istiyordur.
İyice kafam karıştı.
Kafanı da yerim. Bakalım Pasparto ne diyecek?
Hadi bakalım.
Bayan Lucy ve Bayan Olivia'nın anlatımlarında bazı çelişkiler oldu. O yüzden senden de dinlemek istedik Pasparto.
Ne anlatmamı istiyorsunuz efendim?
Bayan Lucy bir ara susamış.
Hatırlamıyorum.
Ne yapacağız?
Hatırlar şimdi, dur. Hani tezgahın üstünde bir kavanoz varmış ve Bayan Green gelip seni azarlamış.
Ha evet, şöyle oldu. <clears throat> Şöyle oldu.
Niye olmuyor?
Ben de anlamadım.
Paraya kıyıp iyi bir montajcı bulamadık.
Şöyle oldu. Nasıl yardımcı olabilirim efendim?
Bir bardak su alabilir miyim?
Tabii efendim.
Ne yapıyorsun Lucy?
Ben susamıştım da su içmeye geldim.
Peki o elindeki ne?
Bu bir kavanoz.
Oldukça heyecanlısın ve sesin titriyor.
Yok canım, niye heyecanlı olayım? Tezgahın üstünde duruyordu. Öylesine elime aldım.
Buyurun efendim suyunuz.
Teşekkür ederim.
Pasparto, o kavanozun tezgahın üstünde ne işi var?
Efendim. Akşama pilav istemiştiniz. O pirinç kavanozu efendim.
İlginç.
Bence de.
Ne yapacağız müfettiş? Herkes başka bir hikaye anlatıyor.
Bak şimdi Peacock, Lucy'nin anlattıkları Olivia'nınkilerle ilişkili.
Ne gibi?
İzin verirsen ben de bunu bulmaya çalışıyorum.
Peki ya Bay Erik ve Bayan Yeşil hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Bence ikisi de deli ama suçlu onlar değil.
Neden müfettiş?
Detaylar Peacock.
Detaylar müfettiş.
Detayları görebilirsen büyük resmi de görürsün. Bayan Green'i ara ve herkesi evinde toplamasını iste.
Tabii.
Tabii ki yardımcı. Ama en geç 2.30'da burada olun. Çünkü saat 3'te işlerim var.
Tamam Bayan Green, siz hiç merak etmeyin. Yardımcı nedir yahu? Ne olur, neden bizi buraya topladılar?
Bilmem, hiçbir fikrim yok.
Ne haber, ne haber?
Ha?
Yani altın kalbin hırsızını bulmanıza ne kadar kaldı?
Çok az kaldı Bayan Green.
İyi.
İyiden de iyi.
İyiden de iyisinin iyisi.
İyiden de iyisinin de iyisinin de iyisi.
Neden herkes bana bakıyor?
Çünkü Pasparto.
Çünkü ne?
Müfettiş, çünkü ne?
Çünkü hırsız sensin. Peacock, bana mutfaktan pirinç kavanozunu getir.
Tabii efendim.
Beni neye dayanarak suçluyorsunuz?
Herkes ifadesinde bazı yalanlar söyledi. Ama senin anlattıkların çok saçmaydı. Olivia senden su istiyor, sonra Olivia içeri giriyor ve Olivia Lucy'ye dönüşüyor.
Bir dakika, bir dakika, ne?
Lucy mutfağa girdiğinde Pasparto'nun elinde bir kavanozla orada olduğunu söylemişti.
<clears throat> Nasıl yardımcı olabilirim hanımefendi?
Bir bardak su alabilir miyim?
Tabii efendim.
Ancak Olivia mutfağa girdiğinde Lucy'nin elinde bir kavanozla orada olduğunu söylemişti. Ne yapıyorsun Lucy?
Ben susamıştım da su içmeye geldim.
Peki o elindeki ne?
Bu bir kavanoz.
Pasparto ise mutfağa girdiğinde Olivia'nın elinde bir kavanozla orada olduğunu söylemişti.
Nasıl yardımcı olabilirim efendim?
Bir bardak su alabilir miyim?
Tabii efendim.
Bu duruma düşmemek için yalan söyledi. Olivia ise kendisi suçlanmasın diye Lucy'yi suçladı. Aslında Lucy mutfağa girdiğinde kimse yoktu çünkü Bayan Green Pasparto'yu yanına çağırmıştı. Pasparto altın kalbi çalmış ve pirinç kavanozuna saklamıştı. Ancak Bayan Green çağırınca kavanozu tezgaha koymak zorunda kaldı.
Pasparto?
Lucy içeri girdiğinde kavanozu öylesine eline aldı.
Nasıl yardımcı olabilirim efendim?
Bir bardak su alabilir miyim?
Tabii efendim.
Pirinç kavanozunu getirdim müfettiş.
Aferin Peacock.
Açayım mı?
Bekle.
Açayım mı? Açayım mı?
Aç.
Altın kalp.
Pasparto, seni tutukluyoruz.
Tutun şunu efendim. Dur bakalım Hırsız hep uşaktır. Peki ya Bay Erik ve Bayan Green? Günaydınlar misafir.
Günümüz işte
Kapıyı...
Zaten sigorta şirketi istedi onu bulmamızı.
Onu bulacağımızdan hiç şüphem yok.
Bir altın kalbi.
Mahvolmuştur.
Ne mahvolacak? Sigortadan parasını almış. Zaten onu bulmamızı sigorta şirketi istedi.
Mahvolmuştur.
Ne mahvolacak? Sigortadan
Yardımcı olamadığımız gibi, yardımcı olamadığımız yetmiyormuş gibi, sizden de yardımcı olamadığımız yetmiyormuş gibi, sizden de şüphelenmeye başlarız. Yardımcı olamadığımız yetmiyormuş gibi, sizden de şüphelenmeye <laughs> işte oyunculuğa pek alışık değilim de ben de lazar...
Dizinin içinde o dizinin bir dizi karakter... Ne?
Yok canım, niye heyecanlı olayım? Çezgen üstüne... Açayım mı?
Aç.
Altın kalp.
Paspas.
Yiyeceğim de iyisinin de iyisi.
Ü'den de ü'sünün ü'sünün ü'sü.